Karanlık bir ortamda fanus içine saksı bitkisi ve kelebek konularak şekildeki düzenek hazırlanmıştır. Bir süre sonra düzenekteki kelebeğin öldüğü gözleniyor. Bu düzenek ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Bitki kelebeğin ortama verdiği karbondioksit gazını kullanamaz. Bitki kelebek tarafından çıkan karbondioksit gazını aldığında ortam karanlık olduğu için fotosentez olayı gerçekleştiremeyecektir. Bu nedenle bu karbondioksit gazını kullanamayacaktır. Birinci ifademiz doğrudur. 2. Hem bitki hem de kelebek bir süre oksijenli solunum yapar. Kelebekten de karbondioksit gazı açığa çıkar. Bitkiden de karbondioksit gazı açığa çıkar. Bu belli bir süre gerçekleşecektir. Fanus içerisindeki oksijen gazı bittiğinde bunların oksijenli solunum yapma durumu bitecektir diyebiliriz. 3. Ortam aydınlatılırsa kelebeğin yaşam süresi uzar. Orada ortam aydınlık bir ortam olduğunda bitki karbondioksiti kullanabilecektir. Toprak da nemli olduğu için fotosentez olayı gerçekleşecektir. Bu nedenle karbondioksit vererek bitki karbondioksiti alıp oksijen gazı verecektir ve kullandığı oksijen gazıyla kelebeğin ömrü daha uzun süre olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır.